Bir Müslüman kendini nasıl eleştirebilir?
O güzel yüzün biraz zor oluyor tabii, dışarıdan birini eleştirmesi lazım. Yani sevdiği bir dost olan birisine sorup ya beni bir eleştir, ben kendimi göremiyorum demesi lazım. En iyisi olur. Yani insan kendini beğenmezse çatlar ölür derler. İnsanın gözü kendini pek görmez. Dışarıdan bir, ama samimi olması lazım tabii, böyle yani densiz, samimiyetsiz birisi olmaz. Allah rızası için dürüstçe eleştirirse oradan toparlayabilir insan. Yani haklı yönleriyle anlatırsa çok iyi olur. Ben yakışıklımı bir daha göreyim. Evet.
Bir Müslüman kendini nasıl eleştirebilir?
Tabii kendi kendini de eleştirebilir ama bence o kadar güçlü olmaz o. Hata olduğunu bilse zaten yapmaz. Ee, dışarıdan bir göze ihtiyaç var. Çünkü ayeti biliyor, Kur'an'ı biliyor. İşte ondan çelişen şeyler var mı? Böyle bir kendine bakabilir tabii, Kur'an'la çelişiyor mu diye. Ama yüzde doksan dokuz fark edemez. En iyisi dışarıdan bir göz.